Merhaba değerli arkadaşlar, KR Akademi 678 kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kareköklü ifadelerin ikinci bölümünden sorular çözeceğiz. MEB sorar dediğimiz sorular. Burada LGS poster notlar soru fasiküllerinizi açtıysanız hemen başlıyoruz. Çünkü bu derste LGS poster notlar soru fasiküllerinden de sorular var. Hemen başlayalım. İlk soru şu şekilde: aşağıdaki tabloda 3 farklı poşetin kütleleri verilmiştir. Ceyda kütlesi 4 kilogramdan az olan bir poşeti taşıdığına göre bu poşetin tabloda verilenlerden hangileri olabileceğini bulalım. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın 4 kilo dediğimiz şeyi bunlarla karşılaştırabilmemiz için 4'ü karekök içine gönderebiliriz. Karekök içine gönderdiğimizde 16 olacak. Yani kök 16'dan küçük bir değer olması gerekiyor. Evet, kök 10 kök 16'dan küçük olur. Yani birinci poşeti taşıyabilir. Burada 3 kök 2. 3 kök 2'de 3'ü içeri gönderebiliriz. Karesini alarak gönderdiğimizde, hatta şurada yazayım onu. 3'ün karesi 9. 9 çarpı 2'den 18. Kök 18 kök 16'dan büyük. O zaman bunu taşıyamaz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde 2 kök 3. 2'nin karesini alarak gönderdiğimizde 4 çarpı 3'ten 12 kök 12 oluyor. Kök 12 kök 16'dan küçük, yani bunu taşıyabilir. O zaman 1 ve 3. poşetleri taşıyabilir diyoruz ve hemen diğer sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki topun fiyatı kök 180 lira. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ya kök 180 lira top mu olur? Yani şimdi illa günlük hayatla da ilişkilendirilecek ya, bazen böyle şeyler oluyor yani sorularda. Bunlara alışmak lazım. Kök 5'in yaklaşık değeri 2,2 ise topun fiyatının yaklaşık kaç lira olduğunu bulalım. Şimdi kök 180 dediğimizde aslında A kök B olarak yazma olayı. 180'in bölen listesini yaptığımızda 180'i 2'ye bölüyoruz, 90, 2'ye bölüyoruz, 45, 3'e bölüyoruz, 15, 3'e bölüyoruz, 5, 5'e bölüyoruz, 1. Yani aslında 2 kere 2 4, 3 kere 3 9 ve 5. Yani 4, 9 ve 5'in çarpımından oluşuyor. Neden böyle yazdım? Çünkü bunlar dışarı çıkabiliyor. Hatta 4 kere 9 36 olduğu için 36 çarpı 5 diye yazarsam 6 kök 5 diyebilirim. 6 kök 5 dediğimde de kök 5'in yaklaşık değeri 2.2 ya. O zaman kök 5 yerine 2.2 yazarsam 2.2 ile 6'yı çarparım. 6 kere 2 12, elde 1 var. 6 kere 2 12, bir elde 13. Buradan 13,2 TL yaklaşık değerini bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Yani şöyle, burada olaya bakış açısı şu olursa, ya hocam böyle köklü ifade. Hayır, işte böyle olursa ben bunu öğrenirim ya, yaklaşık değerini bulurum, yaparım. Ben bunun için matematik öğreniyorum. Yani bakış açısı gerçekten bakın özellikle matematikte arkadaşlar inanılmaz. Hayatta öyle ya, sadece matematikte değil.
Aşağıda eş kareler kullanılarak oluşturulmuş bir dikdörtgen verilmiştir. Dikdörtgenin alanı 96 santimetre kare olduğuna göre kullanılan eş karelerden bir tanesinin bir kenarının uzunluğu santimetre cinsinden hangi tam sayıya en yakındır? Şimdi arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane eş kare var. 96'yı bir kere 12'ye bölüyorum. 96'yı 12'ye böldüğümde 8 çıkıyor. 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, bir elde 96. Tamam. O zaman karenin bir tanesinin alanı 8 santimetre kare. Bir tane karenin alanı 8 santimetre kare ise kökünü aldığımızda bir kenar uzunluğumuz aslında kök 8'e kök 8 olacaktır. Çizime aldanmayın bu arada. Ha. Tamam mı? Kök 8'e kök 8 olacak. Şimdi o zaman bize bir kenarının, bir tanesinin bir kenarının uzunluğu hangi tam sayıya yakındır diyordu. Kök 8 ya. 8'den önceki tam kare ne? 4. Sonraki tam kare ne? 9. Bunları da kök içerisinde yazarsak aslında 2 ile 3 arasındadır. Ve bakın 3'e hakikaten çok yakın arkadaşlar. O zaman 3'e yakındır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Yani aslında burada köklü ifade bilgilerimizi komple kullanıyoruz arkadaşlar. Yani sadece burada A kök B olayını kullandım. Ben bu 8'i çıkarayım bir kök 2 olarak yazayım. Hayır arkadaşlar. Direkt yani bunu bu şekilde yapacaksınız diye kendinizi şartlandırmayacaksınız matematikte. Öğrendiğiniz her şeyi yeri geldikçe kullanabilmek lazım. Bu da soru çözdükçe geliştirilebilen bir şey. Hatırlatıyorum sık sık. Dördüncü soru. Şimdi A kök 2, B kök 3, C kök 5 ise kök 18, kök 180, kök 48 sayılarını A, B, C harfleriyle ifade edelim. İşte bu A kök B olayı arkadaşlar. 18 dediğimiz şey aslında ne? 18 dediğimiz şeyi biz şöyle bölen listesi yaparsak 18'i 2'ye böldüm 9. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. Yani 18 dediğim şey aslında kök içerisinde 2 çarpı 3 çarpı 3. Zaten kök 2a demek. Kök 3 b demek. 2 tane kök 3 olduğu için b çarpı b'den b kare olur. O zaman ab kare diye yazabiliriz kök 18'i. Bak bu şekilde gösterdim. Şimdi diğerine gelelim. Kök 180. Bir de onu yapalım. 180'i 2'ye bölüyorum. Bundan bayağı yaptık ha. Bak aklınızda kalıyor değil mi yaptıkça? 45'i 3'e böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Buradan da neyi elde ediyorum? Kök içerisinde 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Görün diye özellikle böyle tek tek yazdım. 2'ler neydi? Kök 2'ler A'ydı. O zaman A çarpı A, A kare yapacak arkadaşlar. 3'ler neydi? B'ydi. Bak kök 3'ler B'ydi. O zaman B kare yapacak arkadaşlar. 5 neydi kök 5? O da C'ydi. Onu da C olarak yazdık. Şimdi burada tabii bazı arkadaşlarımız şunu diyebilirler. Hocam ya bu işte 2 olarak dışarı çıktı. O zaman buna A yazalım. Hayır arkadaşlar, kök 2 A zaten.
Kök 2a ise bak gördüğünüz kök 2a, gördüğünüz kök 2a, gördüğünüz kök 3'e b, gördüğünüz kök 3'e b yazarsanız a çarpı a'dan a kare olur. B çarpı b'den b kare olur. Bu da c olur. Bu kadar bitti. Bu da kök 180'dir diyebilirsiniz. Gelelim kök 48'e. Şimdi kök 48 için de 48'in bölen listesini yapacağım yine. 2'ye böldüğümde 24, 2'ye böldüğümde 12, 2'ye böldüğümde 6, 2'ye böldüğümde 3, 3'e böldüğümde 1. Burada arkadaşlar yani şunu düşünmemiz lazım. Ya bu kökün içerisinde ikilerden kaç tane var? 4 tane var. 3'ten kaç tane var? 1 tane var. O zaman a üzeri 4 çarpı ne dememiz lazım? B dememiz lazım. Bu da kök 48'e eşit oluyor değerli arkadaşlar. Bu şekilde bunu da yapmış olduk. Ve ilk çeyrekten sorular. Aşağıdaki görsellerde makaralara sarılı farklı renklerdeki tellerin uzunlukları metre cinsinden verilmiş. Hangi renkteki makarada bulunan tel diğerlerinden daha uzundur? Bak şimdi kök 105. Şunlar kök içine gönderilebilir arkadaşlar. Nasıl gönderebiliriz? 3'ün karesini alırsak 9. O zaman 12 çarpı 9. Bak bu 12 çarpı 9. Bu 49 çarpı 2. Bu da 16 çarpı 11. Şimdi 12 ile 9'u çarparsam 9 kere 2 18, 9 kere 1 9, 108. Bak bu kök 108 yapıyor. Tamam. Bak kök 105'ten büyük bile çıktı hemen. Bu 49 çarpı 2 kök 98 yapıyor. Bu küçük çıktı. 16 ile 11'i çarparsam 16 çarpı 1 16, 16 çarpı 1 16, bunları topladığımda 176 yapıyor. Kök 176 ile arkadaşlar en büyüğü yeşildir. Doğru cevabımız Denizli, D seçeneği olmalıdır dedik. Ve burada güzel bir daireli soruyla devam ediyoruz. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r karedir. Tabanı kare biçiminde olan bir bahçenin tam ortasında bir fıskiye vardır. Fıskiyenin suladığı alan 36 metrekare olan dairesel bölge, bakın burası 36 metrekare dairesel bölge. Bahçenin birer kenarı görseldeki gibi temas etmektedir. Buna göre bahçenin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Değerli arkadaşlar, şimdi suladığı alan 36 aslında pi r kareye eşit. Pi r kare dediğimiz şey, burada pi ne alın diyor? 3 alın diyor. O zaman 3 r kare 36. 3 r kare 36 ise r kare 12'dir. Her iki tarafın kökünü alırsak r kök 12'ye eşittir. Şimdi bize bir kenar uzunluğu soruluyor ya. Şimdi bu bahçenin bir kenar uzunluğunu bulurken aslında iki tane r var. Bak burası yarıçap, burası da yarıçap. İki tane r var. O zaman şunu diyebiliriz aslında. İki tane kök 12'dir bu kenar. Bu 2'yi içeri gönderirseniz arkadaşlar ne oluyor? 4 çarpı 12'den kök 48 oluyor.
Kök 48 de 16 ile 3'ün çarpımından 4 kök 3 olarak yazılabilir. Hatta bunu ilk başta böyle çıkarmak daha kolaydı. Mesela kök 12'ye bunu 4 çarpı 3 diye yazarsan 2 kök 3 oluyor. Yarıçapın 2 kök 3 ise çapın da 4 kök 3'tür. Bazen baştan çıkarmak da iyi oluyor. Bazen ben böyle sonradan çıkarıyorum. O artık size kalmış. Yani soru çözdükçe bunları geliştirip değiştirebiliyorsunuz. Ali ve 4 arkadaşı kendi aralarında bir mesafe oyunu oynamaktadır. Oyunda Ali aklından belli bir mesafe tutup arkadaşlarından kendisinden rastgele uzaklıklara geçmelerini isteyecektir. Oyun başlayınca Ali ve arkadaşlarının konumları aşağıdaki gibidir. Tamam. Ali daha sonra bulunduğu nokta merkez olacak şekilde aklından bir mesafe tutmuştur. Yarıçapı bu mesafe olan bir çember çizecektir. Çemberin çizgisine en kısa mesafede duran oyuncu oyunu kaybedecektir. Ali'nin aklında tuttuğu mesafe ise 4 kök 6 metredir. Oyunu kaybeden aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi Ali'nin aklından tuttuğu mesafe 4 kök 6 metre ya arkadaşlar. Oyunu kaybeden kimdir diye soruyor. Oyunu kim kaybedecek? Çemberin çizgisine en kısa mesafede duran oyuncu kaybedecek. Şimdi gelelim bir dakika. 4 kök 6 ne? 4 kök 6, 4'ü içeriye gönderirsek 16 çarpı 6'dan kök 96 yapıyor. Yani sizin çemberinizin o yarı çapı kök 96. Peki bu ne? Onun karesi 100. O zaman bu kök 100. Buna geldiğimde 6 içeri gönderdim 36. 36 çarpı 3'ten 108. Alt alta da çarpabilirsiniz. Bu da 7'nin karesi 49. 49 çarpı 2'den kök 98. Bu zaten kök 91. Şimdi bakıyorum. Kök 96, kök 100. Arada 4'lük bir fark var. Kök 96, kök 91. Arada 5'lik bir fark var. Kök 96, kök 108. Arada 12'lik bir fark var. Kök 96, kök 98 bayağı yakın arkadaşlar. Yani oyunu Yusuf kaybedecektir. Doğru cevabımız Denizli, D seçeneği olmalıdır dedik ve nereye geldik? Ödevlere geldik. İlk çeyrekten test 19 ve test 20 çözülebilir arkadaşlar. Yani bugün öğrendiklerinizle, bugüne kadar öğrendiklerinizle test 19 ve 20'yi çözüp pekiştirmiş olacaksınız. Zaten dediğimiz gibi burada ilk çeyrekten de sorular çözüyoruz. Ve bugünü bitiriyoruz arkadaşlar. Kareköklü ifadeler MEB sorar ikinci, bakın kareköklü ifadeler 2 MEB sorar ikinci videomuzda bitirdiğimize göre Artık 8. gün bitmiştir. Ama tabii ki siz 8. günü bitirmek için değerli arkadaşlar ödevleri öncelikle yapmanız gerekiyor. Yani siz şu çarpıyı atmanız için önce ödevleri bitireceksiniz. Bakın başladığımızda nasıl da ilerliyor. İlk gün sadece şuradaydık, sonra buralara geldik, sonra buralara geldik. Başladığımızda aslında başarabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ödevlerinizi yapmayı sakın sakın ihmal etmeyin. Bir dahaki videolardaki o yarın 9. günde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.